Bir tane normalde bir araba ya.
Renault dokuz hortumu. Nissan'ın üstünde.
Anladın mı şimdi? Anahtar kodlarını. Şimdi bunu devreyi tamamlamak için ne yaparız? Bundan taktığımız zaman soketini kendi anahtarı ile bunu herhangi bir yere monte ettiğin takdirde bu şekilde kalsa bile kendi anahtarıyla bu araba çalışır.
Modülün içine de koy. Hmm. Bunu monte edeceksin yani şey ne? İçine yoksa nasıl yapacaksın?
Tabii herhangi bir yerine, ha bunu nasıl yaparız biz?
Evet.
Bunun içini açarız. İçinde çip var. Anahtar okur bunu.
Ha.
Bu çipi göğsün altına herhangi bir yere monteleyerek kendine. Direkt beyin bunu okur. Yani kontağa gerek yok. Okur kendini beyin ve araba çalışır.
Okurkandan çalışır.
Çalışır.
Anladım. Şimdi bu araba neyinde de dedin? iki bin beş.
Şimdi bu araba bin dokuz yüz doksan bir modeldir. Üstüne taktığımız motor iki bin beştir.
Evet. iki bin beş.
iki bin beş model. Normalde çalışmaz diye düşünülüyor. Çünkü anahtar kodları var, tekerlek sensörleri var, salıncak sensörleri var. Ee, özel anahtar kodları var. Ama biz bu arabayı şimdi anahtar kodları olduğu için çalıştırabiliriz.
Az kaldı işi.
Çok az bir işi kaldı. Yani böyle iki üç saat sonra biter bu.
Hmm.
Ama yani motoru yerine takarken bayağı zorlanın. Çünkü buradan gördüğün gibi bir parmak boşluk. Arka taraftan sıfırdır.
Yani bu motor bu arabaya göre normalde büyüktür.
Peki bunun eski
O yüzden.
biraz büyüktür herhalde.
Normalde e, boy olarak yani eski motoruna rağmen yani aşağı yukarı beş santim daha uzundur.
You got yours and I got mine. She got his and she got shine.
Bu bilgisayara bağlama yeri. Bu doğrudan tüm bu tesisat komple tek soketle, yani şu soketle gelir, şuraya takılır.
Hmm.
Devreyi tamamlar.
Evet, tamam.
Tüm soketleri bu kontrol eder. E, ayrıyeten bilgisayar girişleri için ayrı soketi vardır. Buradan açarak bilgisayar girişini şuraya takarız bilgisayara. Bütün arabada herhangi bir arıza varsa A B S, e, airbagleri veyahut da işte, e, motorda herhangi bir sorun olduğunda enjektör sorunu veyahut da herhangi bir elektronik sorun olduğu zaman buradan okuyabiliyoruz hepsini.
Gösterir.
Siz tabii burada var mı o sistem, bilgisayara bakma sistemi sizde?
Tabii bizde var.
Siz eğitimini gördünüz mü o işi?
Ben, e, aşağı yukarı bin dokuz yüz seksen üç seksen dörtten beri B M üzerine çalışıyorum. Yani ağırlığım B M üzerinedir.
Modifiye yaparsınız biraz da.
Yani şimdi şöyle bir şey, güç.
Yaparlar gençler modifiye yaparlar.
Mesela tabii şimdi genç geldiği zaman adam der ki işte abi işte bunun performansını artıralım veya da şey yapalım. Biz ona göre yaparız.
Hmm.
E, hatta dışarıda bir arabamız var E otuz. Onu güçlendirdik. Bayağı da bir güçlü oldu yani.
Dance, dance all night long, yes, all night long. Dance, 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 dance. We got strong, yes, we got strong. Say hello. To go.
Burada fotoğraflarımız var. Burada hanım kullanır arabayı. Ee, bu da benim her şeyden çok değer verdiğim arabam. E otuz kasa üç yirmi beş orijinal sağ direksiyon. Ve bu araba e, eşi benzeri yani daha görülmedi özellik olarak. Prima A B S, Cruise Control, yol bilgisayarı, orijinal Viper'li sistemleri önünde. Ee, her şeyi var. Yani şimdi seksen yedide yapılmış bir arabada Cruise Control yok.
Bir arabada evet.
Çok güzel bir olaydır. Artı e, yani şu anda bile Mercedes'te de Cruise Control falan çıkar.
Dur bakayım. Hmm. G K K T bak. Tabii şimdi o motorun o kasayla uyumu, aerodinamiği falan hep fark eder değil yani.
Süper. Aynen öyle.
Dance, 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 dance all night long, yes, all night long. Dance, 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 dance. We got strong, we got strong. Say hello.
Bayağı bir bilinçsizlik var. İnsanlar hep yanlış yönlendirilir. İnsanlar bayağı bir yanlış yönlendirilir. Mesela bugün turbo arabalar var, dizel iş arabaları var. Adamlar mesela oraya yirmi elli yağ kullanır. Bu yanlıştır. Niye? Çünkü yirmi elli yağ düz motorlar için üretilmiştir. Turbo bir arabaya dizel olsa dahi on beş kırk ve altında yağ kullanılmaz. Yani on beş kırk ve üzeri olması lazım. on beş kırk ve üzeri derken on kırk, beş kırk, beş otuz, on otuz bu tip yağlar kullanılır. Çünkü bu yağların yanlış yağ kullanma her zaman için motora zarar verir. Çok çok büyük bir zararı vardır.
Uzun uzun dönemde.
Mesela bugün B M W firması bu arabayı yapar, sana der ki mesela yirmi bin kilometrede bir servis yapılacak bu arabaya. Peki yirmi bin kilometrede ne yağ kullanacaksın der sana? Örneğin beş kırk full sentetik yağ kullanacaksın yirmi bin kilometre. Eğer biz buna on kırk yağ kullanırsak hem arabada aşıntı yaratır, artı o dediği servis müddeti de imkanı yok, gidemez. Motorlarda yağ eksiltme, E, subaplarında ses çıkarma. Çünkü bunların ayarları hep yağ basıncı iledir. Yani yeni model motorlara. Subap ayarları olsun, e, zincir ayarları olsun hep yağ basıncına bağlıdır. Eğer yağı sen uygun yağ kullanmazsan bir motora sesli çalışacak.
Parçalar zaman zaman Rum tarafından alınır bildiğim ve ismini vermeyin bir iki firma e, müşterilerini Rum tarafına yönlendirir parçalar almak için.
Bu bence yanlıştır. Ben zaten ilkten beri yani e, gerek yedek parça üzerine gerek alışveriş üzerine ben Rum tarafına karşıyım. Niye karşıyım? Bizim ekonomimiz zaten çok iyi bir ekonomiye sahip değiliz. Niye biz kazandığımız parayı gidip Rum tarafına yatıralım? Onlar bizden gelip bir şey alır mı? Almaz.
Peki niye bizde üç dört katıdır araba parçaları?
Ee, şimdi şöyle bir şey var, işte dediğim gibi dürüst olmak lazım. En basiti mesela bugün e, Rum tarafında bir M üç arabanın, mesela bu arabanın el alalım. Bu araba E otuz altı kasa. Orijinalde üç yirmi beş bir motora sahip araba. Ee, buna ekseri modifiye olarak mesela M üç tamponları falan takılır. Mesela M üç tamponu bugün Rum tarafından sıfır bir M üç tamponu almaya çalışsanız ön tarafına mesela takmak için projektörleriyle birlikte farzı bin beş yüz T L bir para ödemeniz gerekir. Ee, M üç tamponlarını biz Türkiye'den getirttirdik. Projektörlerle birlikte ve bunun bize maliyeti yedi yüz T L'dir. Satış fiyatımız. Yani müşteriye satış fiyatımız yedi yüz sekiz yüz T L arası oynar. Ama bizim insanlarımızın bazı şeylerde e, takıntıları var. İşte o orijinaldir, bu yan sanayidir. E işte Rum tarafındaki orijinaldir, buradaki farklıdır. O şekilde bir düşünceye sahipler. E, ben bundan mesela bunu yaşadım iki üç ay önce. Silindir kapağı almak istedim burada. Sıfır silindir kapağı B M W'nin bin dört yüz T L iken Rum tarafından sıfır silindir kapağının fiyatı T L'ye vurduğumuzda bin sekiz yüz T L'ye gelirdi. Ve bu yani aynı marka bir kapak. Rum tarafından e, son Vito'ya arkadaşım biri gidip kapak getirdi kendisi. Rum tarafından aldı bu kapağı. Sıfır olarak aldı, getirdi. Burada kapağı açtık. Ben dedi Türkiye'den almam dedi. Verdiğimiz fiyatın üzerinde bir fiyata aldı. Getirdi. Bu da kapağı açtık. Kapak Türkiye'ndi. Yani bugün Türkiye'nin e, otomotiv sanayide bayağı bir ilerlemiş yeri var. Yani bugün e, nasıl diyelim bir parçayı yaptığı zaman bir klasmana korsak bunu, Türkiye bugün A sınıfı parça ithal eder, imal eder.
Mesela bunu en basiti bir Teknorot firması alt düzenlerini yapar arabanın bu firma. Veyahut da bir Monreo firması Türkiye'de. Ee, bugün B M W'nin orijinal parçaların çoğunu Febi yapıyor. Febi'nin bugün tüm rot ve rotillerini Teknorot yapar. Teknorot'u buradan almıyor arkadaşlar. Oradan Teknorot ile imalatını yapar bunun. Febi damgasını vurur. Oradan bu Almanya'ya gider. Almanya'dan parça buraya gelir. Burada satışı vardır o parçanın. Buradan gider adam Teknorot'u mesela örneğin iki yüz T L ise fiyatı Febi'yi üç yüz T L'ye almaya tercih eder.